Arkadaşlar akış şemalarına bakalım. Soru bir. Şimdi bakın yukarıdaki akış şeması beş ile bölünebilme kuralını test edecektir diyor. Buna göre bir, iki, üç numaralı yerlere yazılması gereken ifadeleri bulunuz diyor. Şimdi şu işaret, şu yüzde işareti akış şemasında x'in on ile bölümünden kalan anlamına geliyor. Ya böyle çok farklı işaretler yok. Yani şu yıldız çarpma, bir de şu yüzde işaretinin on ile bölümünden kalanı olduğunu bilin. Yeterli. Diğerleri zaten toplama çıkarma aynı şeyler. Aynı işaretleri kullanıyoruz. Şimdi diyor ki x sayısının bir x sayısı var. on ile bölümünden kalan diyor. Şimdi ben buraya örnek yazdım daha iyi anlayalım diye. üç basamaklı yüz yirmi beş, yüz yirmi ve yüz yirmi üç sayıları yazdım. Bakın yüz yirmi beşi ona tam ona böldüğümde kaç kalır? beş. yüz yirmiyi ona böldüğümde kaç kalır? sıfır değil mi? Dolayısıyla e, bu sayılar beşe tam olarak ne yapılır? Bölünür. Demek ki on ile bölümünden kalan sayı B sıfır ya da beş ise, şu iki numaralı şuraya yazacağımız ifade B sıfır veya beş ise, evetse üçe ne yazacağım? X sayısı beşe tam bölünür. Hayırsa X sayısı beşe tam olarak bölünmez yazacağım. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şu örneği verdikten sonra rahatlıkla anlaşılıyor. Gelelim ikinci soruya. Bir öğrenci her biri on üzerinden notlandırılan üç ödev teslim etmiştir. Öğrencinin ödevlerden aldığı notlar birbirinden farklı olmak üzere e, öğrencinin aldığı en yüksek notu yazdıran algoritmanın akış şeması tam, tamamlanmamış şekilde aşağıda verilmiştir. Buna göre yeşil, yeşile boyalı kısımlara evet ya da hayır yazmak koşuluyla bu rakamlandıran, rakamlandırılan yerlere gelmesi gereken ifadeleri bulunuz diyor şimdi. Şimdi biz şeyi sıralayacağız. Ee, en büyük N bir ise N bir yazdıracağız. En büyük N üç ise N üç, en büyük N iki ise N iki yazdıracağız. Onu diyor yani bize. Şimdi N bir, N iki başlayalım. N bir, N iki, N üçü gir. Şimdi bakın N bir, N ikiden büyükse ve evet, evet N bir de N üçten büyükse, dikkat ediyor musun? N bir hem N ikiden büyük hem de N üçten büyükse, evetse şurası ne yazdıracağız? N bir yazdıracağız değil mi? Hayırsa, şu hayır demek N bir N üçten büyük değil, bu sefer N üç N birden büyük demek. E N bir de N ikiden büyüktü. E dolayısıyla en büyük N üç yazdırırız değil mi? O zaman şurası da N üç yazdır olur. Burası tamam.
Diğer tarafa geçelim. N bir N ikiden büyük değilse, hayırsa, şurası hayırsa o zaman N bir N ikiden büyük değilse N iki N birden büyüktür. N iki hem N birden büyükse hem de N ikiden büyükse, N üçten büyükse o zaman N iki yazdırırız. Aksi takdirde N iki N üçten büyük değilse N üç N ikiden büyüktür. E, N iki, N bir de N ikiden büyüktür. Dolayısıyla N üç yazdıracağız arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şuraya dikkat edin yalnız. Mesela şurayı bir daha tekrar edeyim. N bir N, şu kalem, evet, kalemde bir arıza oldu. N bir N ikiden büyük durumu hayırsa bunun değili nedir? N iki notlar birbirinden farklı olduğu için N iki N birden büyüktür. E, N iki hem N birden büyükse hem de şurada N üçten büyükse evetse N iki, aksi takdirde N üç yazdıracağız. Hepsi bu kadar. Evet, ikinci soruyu da anladık. Bu soruları arkadaşlar bakmadan siz de kendiniz anlayarak çözmeye çalışın lütfen. Gelelim soru üçe. Bir mağaza yaptığı indirim kampanyasında etiket fiyatını yüzde on beş kadar indirim yapmaktadır. Şimdi bakın mesela etiket fiyatı, etiket fiyatı yüz olan bir ürün alalım. Tamam. Bundan yüzde on beş indirim yaptığımızda e, indirim tutarını nasıl buluruz? yüzde on beş. yüzden neyi çıkarız? yüz çarpı yüzde on beşini çıkaracağız değil mi? on beş bölü yüzü çıkarırız. Neyi buluruz? İndirimli fiyatı buluruz. Mesela burası yüzden on beş çıktı. İndirimli fiyat da seksen beş olur. Şöyle küçük bir uygulama yaptığımızda artık bu akış şemasını rahatlıkla doldurabiliriz. Şimdi etiket fiyatı E F, indirim tutarı I nokta T, indirimli fiyat I F. Akış şeması aşağıda verilmiş. Buna göre bir, iki, üç numaralı yerlere yazılması gereken ifadeleri bulunuz. bir numaralı yere. Şunlar hep e, bir veri gir, girişle alakalı şu paralel kenar sembolü onu gösterir. Etiket fiyatını gir. İndirim tutarı nasıl buluyorduk? Önce etiket fiyatını, indirim tutarını, etiket fiyatını sıfır virgül on beş ile çarpıyoruz. Sonra etiket fiyatından indirim tutarını çıkararak indirimli fiyatı buluyoruz. Şu dikdörtgen, sarı dikdörtgen her zaman işlem yapılan e, şemadır arkadaşlar. En sonunda da ne yapıyoruz? Şu e, dikdörtgenden kesilmiş bir parça olan şu turuncularda da hep yazdırıyoruz. İndirimli fiyatı yazdır diyoruz ve bitiriyoruz. Mesela şurada yukarıda neydi? İndirim tutarı neydi arkadaşlar? yüz, yüzün yüzde on beşiydi değil mi? Sıfırlar gitti. on beş indirim tutarıdır. İşte bu uygulamayı anladığımızda artık bunları yapmak çok çok kolay. Soru dörde bakalım. Aşağıda klavyeden girilen bir Fahrenheit derecesini santigrata çeviren akış şeması verilmiş. Başla gir Fahrenheit. Celsius e, Fahrenheit e, cinsinden nasıl yazılıyormuş? Fahrenheit'tan otuz iki çıkarıp beş bölü dokuzla çarpıyormuşuz. Sonra santigrat derecesini yazdırıp bitiriyormuşuz.
Yaz C kısmında sonucu yirmi beş olarak e, bulan Haluk'un gir F kısmına yazdığı sayı kaçtır? Şurayı soruyor değil mi? O zaman ben burada C yerine, şurada C yerine yirmi beş yazarım. Fahrenheit'i bulurum. yirmi beş eşittir F eksi otuz iki çarpı beş bölü dokuz derim. Şununla şu sadeleşir. beş olur. beş kere dokuz F eksi otuz iki kırk beş olur. F de buradan kırk beşe otuz iki eklediğimde yetmiş yedi olarak bulunur. Demek ki buraya gireceği sayı yetmiş yedi ki sonuçta Celsius'u yirmi beş olarak yazdırabilsin diyoruz. Evet, soru beşe geçelim. Şimdi bir rehabilitasyon merkezinde fizyoterapist olarak görev yapan Ayşe Hanım bağlı bulunduğu bölümde hastaların bulunduğu ilerleme raporlarını kontrol edecekmiş. Ayşe Hanım bu değerlerin üçü de referans aralığında ise hastanın tedavi sürecini başarılı bulacak. Aşağıda tabloda Ayşe Hanım'ın hastalarına ait söz konusu değerler verilmiştir. Akış şeması da aşağıda verilmiş. Tedavi süreci başarılı olan hastaları sormuş. Şimdi bakıyorum. Önce esnekliklerine bakalım. otuz ile elli arasında olacakmış. Esneklik. Önce esneklik. otuz ile elli arası. Bakın Ahmet esneklikten bir kere e, esnekliği yirmi beş olduğu için bir kere Ahmet'in tedavi süreci nedir? Başarısızdır. O baştan elendi. Şimdi geldik, başka bir renkle göstereyim. Ee, burayı geçen, yani kimler geçti? Mehmet'le Zeynep geçti ya şu anda. Mehmet'le Zeynep'in neyine bakıyorum? Kuvvetine bakacağım şimdi. Kuvvet. Kuvvet altmış ile doksan olacak. altmış ile doksan. Bakın her ikisi de altmış ile doksan. Her ikisi de kuvveti geçti. Geçtiyse devam ediyoruz. Dayanıklılıklarına bakıyoruz. yirmi ile kırk arasında mı? Evet. Ee, dayanıklılıklarına geçtiler. Demek, demek ki tedavi süreci başarılı olanlar kimlerdir? Mehmet'le Zeynep'in tedavi süreleri başarılı, Ahmet'inki başarısızdır deriz. Bakın böyle uzun bir soru çok çok basit olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bunlardan hiç korkulacak hiçbir şey yok. Altıncı soruya bakalım. Aşağıda bir kişinin emekli olma şartları yaş ve kıdem durumuna göre akış şemasına gösterilmiştir. İşte yaşı altmıştan büyük eşit, kıdemi yirmi beşten küçükse, evetse yaşa göre emekli oluyor. Yaşa göre emekli oluyormuş. Okları takip ediyorum. Yaş altmıştan büyük eşit ve kıdem yirmi beşten küçük değilse, yaş altmıştan büyük eşit ama kıdem yirmi beşten büyük eşitse yaşa ve kıdeme göre emekli oluyormuş vesaire diye gidiyor. Şimdi bakalım. Bir ilk kısma bakalım. Yaşı altmıştan büyük eşit ve yaşı altmıştan büyük eşit olanlar kimler? Ahmet'le Ayşe. Doğru mu? Birinci de. Evet. Kıdemi de yirmi beşten küçük olan kim? yirmi beşten küçük olan Ayşe. Her ikisini sağlayan Ayşe. Evet. O zaman bakın Ayşe evet kısmına nereye geliyor? Yaşa göre emeklilik. Demek ki Ayşe neymiş emeklilik durumu? Yaşa göre emeklilikmiş. Ayşe'yi hallettik. Şimdi gelelim Hayır kısmına. Hayır kısmı. Yaş altmıştan büyük eşit. Şimdi Ahmet'e bakıyorum sadece. Kıdemi de yirmi beşten büyük eşit. Görüyor musunuz kıdemi de? Ahmet'in yaşı altmıştan büyük eşit. Kıdemi de yirmi beşten büyük eşit olduğu için evet kısmına gidiyorum. Yaşa ve kıdeme göre emeklilik. Kıdeme göre emekli oluyor. Hayırsa bu sefer yaş altmıştan küçük. Bakın Mustafa'ya uyan bir durumla karşı karşıya geldik. Mustafa'ya. Yaşı altmıştan küçük, kıdemi de yirmi beşten büyük olduğu için hangi oku takip edeceğiz? Şurayı takip edeceğiz. O da ne oluyor? Kıdeme göre emekli olmuş oluyor arkadaşlar. Bu kadar basitti gördüğünüz gibi. Gelelim yedinci soruya. Aşağıdaki akış şeması bir oyunun oyuncu puanını bulmak için birden altıya kadar numaralandırılmış üç zar atışını simüle eden kısmen tamamlanmış bir algoritmayı göstermektedir. Yukarıda anlatılan noktalı ifadeleri, şu cümleleri akış şemasında yerine yazacağız. Çok basit olduğunu göreceksiniz. üç zarın üzerindeki sayılar birbirine eşitse alınacak puan üst yüze gelen sayıların toplamıdır. Bakın üç zarın üzerindeki sayılar eşit mi? Evetse puan neymiş? Zar, zarların üzerindeki sayıların toplamı, toplamıymış. En son puanı yazdırıp bitiriyoruz. Burasını zaten ne yapmış burada? Vermiş. Sadece iki zarın üzerindeki sayılar birbirine eşitse alınacak puan eşit zarların üzerlerindeki sayıların toplamından diğer zarın üzerindeki sayının çıkarılmasıyla bulunur. Hayırsa şeye bakıyoruz. İki zarın üzerindeki sayılar eşit mi diye yazıyoruz buraya. İki zarın üzerindeki sayılar eşitse ne yapıyormuşuz? Eşit zarlar toplamından diğer zarın üzerindeki yazan sayıyı çıkarıyoruz. Sonucu puanı yazdırıp bitiriyoruz işlemi. Zarların üzerlerindeki sayılar birbirinden farklıysa, yani iki zarın üzerindeki sayılar da eşit değilse, hayırsa alınan puan neymiş? Alınacak puan sıfırdır. Alınan puan sıfır. Puanı yazdırıp ne yapıyorum? Programı bitiriyorum. Ee, akış şemasını bu şekilde doldurmuş oluruz arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Zarlar üç altı üç geldiğinde alınacak puanı algoritmayı kullanarak hesaplayınız. E şimdi iki zarın üzerindeki sayılar eşitse, üç, üç, altı ise değil mi? Kuralımız neydi? Şu eşit zarlar toplamı üç artı üç eksi diğer zarın üzerindeki sayıyı bundan çıkarıyormuşuz. altı eksi altıdan ne yazdıracağız? sıfır puanını yazdıracağız arkadaşlar. Yani sıfır puan alınmış olur diyoruz.
Gelelim soru sekize. A'ya altı gir. Başlangıçta i bir. B eşittir A artı altı çarpı i. B dokuz yüz doksan dokuzdan büyük çıkıyorsa B'yi yazdır bitir. Çıkmıyorsa i'yi bir arttır. Yani şunu diyor. B, A, A altı ya, altı artı altı çarpı i. Mesela i'yi bir aldığında önce B kaç çıkıyor? I, şuraya bir yazdığında on iki çıkıyor. doksan dokuz, B, B dokuz yüz doksan dokuzdan büyük eşit mi? Hayır. O zaman i eşittir i artı bir ne demek? Şimdi i'ye iki ver demek. Döngüye girdik. İ'ye iki verdiğimde on iki artı altıdan on sekiz oluyor. Bakın yine dokuz yüz doksan dokuzdan büyük değil. İ'yi yine bir arttırıp bu şekilde yazmaya devam edeceğiz. Ama tabii bunu dokuz yüz doksan dokuzdan büyük oluncaya kadar yazamayız. Kolay bir yol olmalı. O zaman ne diyeceğiz? altı artı altı i büyük eşittir dokuz yüz doksan dokuz diyeceğiz. Olasıya kadar ya. altı i büyük eşittir dokuz yüz doksan üç olur. dokuz yüz doksan üçü altıya bölelim, bir bakalım kaç çıkıyor. İ'ye en son kaç vereceğim? bir, altı, otuz dokuz, altı kere altı, otuz altı, üç, otuz üç, altmış beş, otuz üç nokta otuz, yüz altmış beş buçuk çıkıyor. İ büyük eşittir yüz altmış beş buçukmuş. O zaman, e, i'ye en az kaç vereceğim? yüz altmış altı verdiğimde dokuz yüz doksan dokuzu geçecek işte. Şimdi dolayısıyla i'ye, i yerine yüz altmış altı yazarsam B eşittir altı artı yüz altmış altı kere altı kaç yapıyor? altı kere altı otuz altı, elde var üç, otuz dokuz elde üç, dokuz yüz doksan altı yapar. Buna da altı eklersem B'yi yazdırılan B sayısını bin iki olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Gelelim soru dokuza. Aşağıda bir asansöre binecek olan on kişinin ağırlıkları sırasıyla kilogram cinsinden verilmiştir. Bunlar sırayla binecekler. Bakın burası önemli. Ee, şu akış şemasına bakalım. Toplam ağırlık sıfır. Toplam sayı sıfır. Kişi sayısı bu. Ağırlığı giriyorum. Tamam mı? Şimdi ilk ağırlığı girdim. Toplam ağırlık kaç olur? elli. E bir, bir, e, asansörde bir kişi var. bir. Şun, bundan bahsediyor. Eğer diyor toplam ağırlık altı yüz kırkı geçerse asansör aşırı yüklendi, dışarı çıkın yazdır diyor. altı yüz kırk geçer. E şu anda toplam ağırlık elli. Öyle bir şey yazdırmayacağız. Hiçbir şey yazmayacağız. Eğer altı yüz kırk hayırsa toplam kişi sayısı sekizden fazlaysa da e, asansör aşırı yüklendi dışarı çıkın yazdır. Ya altı yüz kırkı geçecek ya da toplam kişi sayısı sekizi geçecek.
İki durum. Eğer hayırsa başa dönüyorsun, bir kişi daha bindiriyorsun asansöre. Şimdi ikinci kişiyi de bindirdim. yetmiş, toplam ağırlık yüz yirmi oldu. Kişi sayısı iki, yine bir şey yazmayacak. Çünkü ne ağırlık altı yüz kırkı geçmiş ne de kişi sayısı sekizi geçmiş. Üçüncü kişiyi bindirdim doksan, yüz yirmiye doksan ekledim iki yüz on, hala bir sıkıntı yok. Üç kişi olduk. yüz, yüz kiloluk adamı bindirdim üç yüz on oldu, dört kişi oldu. yüz yirmiyi bindirdim dört yüz otuz oldu, beş kişi oldu. seksen kilogramı bindirdim beş yüz on, altı kişi oldu. yüz onu bindirdim, bakın altı yüz yirmi kilo oldu, hala altı yüz kırkı geçmedim. yedi kişi oldu. Ee, en son seksen beş kişi, kilogram ağırlığındaki adamı bindirdiğimde kişi sayısı hala sekiz, sekiz, sekizden büyük değil. Bunda sıkıntı yok ama ağırlık artık altı yüz kırk kilogramı geçtiği için burada asansör ne yazacak? Asansör aşırı yüklendi, dışarı çıkın yazısını yazar arkadaşlar. Tabloyu bu şekilde kolaylıkla doldurabildik. Evet, son sorumuza gelelim. Soru on. Bir müşteri A T M'den para çekerken makine önce müşterinin hesabındaki bakiyeyi kontrol eder. Hesabımız bakiye, tamam mı? Banka, bankamatikte. Yeterli bakiye varsa para çekme işlemi yapılır ve bakiye güncellenip ekranda para çekme işlemi başarılı mesajı, değilse yetersiz bakiye mesajı görüntülenir. Bu adımdan sonra müşteri başka işlem yapmak istiyorsa işlem tekrar edilir. Aksi takdirde teşekkürler mesajı görüntülenir. Bir öğrenci yukarıdaki açıklama ile ilgili olarak aşağıdaki akış şemasını çizmiştir diyor. Şimdi para miktarını girdik değil mi? bire ne yazacağız? bire bakıyoruz, e, A T M'de çekeceğimiz miktar bakiyeden, hesabımızdaki paradan küçük eşitse, şu bir, buraya yazacağımız sayı küçük eşitse, e, ne yapılır? Mesela yüz liramız var, e, bakiye, ben de yirmi lira çekeceğim. Miktarda yirmi lira. E, bakiye yüzden yirmi çektim, seksen kalır değil mi? Kalan seksen yazar şuraya. Bakiye eksi, bakiye, yeni bakiye nedir? Bakiye eksi miktardır. Ne yazar? Ee, ikiye, bak, şuraya bakiye eksi miktar yazacağım. Bakiye. En son para çekme işlemi başarılı yazar şurada. Bitti. Parayı çektik, bitti. Miktarımız bakiyeden küçük eşitse. yirmi lira çekeceğim. yüzden yirmi çıktı seksen. Kalan seksen yazar. Para çekme işlemi başarılı der, sizi gönderir. Hayırsa, hayırsa eğer çekeci mesela bakiyem yüz lira, ben de gittim ekrana yüz yirmi lira yazdım. O zaman ne diyecek? Yetersiz bakiye diyecek tabii ki. Şuradaki yetersiz bakiye diyecek.
Yetersiz bakiye dedikten sonra e, sana diyecek ki başka işlem yapmak istiyor musun diyecek. E, sen hayır dersen e, sana teşekkür edecek altıda. Teşekkür edip bitirecek. E, başka işlem yapmak istiyorum evetse başa girip yeni bir ne, yap, ne yapacak? İşlem yaptıracak sana. Hepsi bu kadar basit arkadaşlar. Tabloyu bu şekilde rahatlıkla doldurduk işte. Umarım bu on soru anlaşıldı. Bu soruları bakmadan bir daha siz de çözmeye çalışın. Bir de baştaki çözümlü örnekleri de e, incelemenizi öneririm arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.